İşte.
Başlayalım mı?
Tamam.
Masalın ismi ne onu söyle önce. Kitabın ismi neydi?
Karıncanın Kardeşi.
Evet. Hadi bakalım.
Bir zamanlar bir küçük karınca var. Annesiyle babasıyla birlikte mutlu mutlu yaşadı. İşte bu karınca bir sabah uyanınca yumurta bulmuştu yanı başında. Yumurta çatlayınca içinden minnacık bir bebek karınca. Şunu göster.
Evet, bu çıktı değil mi? Bebek karınca nerede? Burada işte. Bu.
Evet.
Evet. Ve
Baba ama buldu bu.
tamam sen evet sen oku, ben ara ara göstereceğim onu, tamam mı?
Burada da buldu. Tamam. Bir zamanlar bir küçük karınca.
Oraya geçtik. Ne dedik? Yumurta çatlayınca
İçinden mini minnacık bebek karınca. Bir kardeşim demiş olmuştu demişti alın. Kardeş olacağını keşke bir bisiklet keşke olsa da o zaman imleri de ona bütün arkadaşlar. Mesela ev filan işi, bir süre işi yalan pille ve falan düğmesine basarsın ya basarsın sonra. Peki bir kardeş neye yalan? Kadının kardeşini top oynayabilir ne koşabilir. Paytak paytak yürürdü. İkide bir düşerdi. Kaybederdi her şeyi ama yine isterdi. İstediği olmayınca o minicik karınca başlar görürdü. Çıngırak gibi siz evin neresinde mutlaka işitirdi annesi.
<laughs>
Karına ne yapsa benim de, benim de, bana da. Karıncanın dizine yalan yapıştı. Bana da, benim de. Karıncanın hangi oyunu eline alsa benim bu, bana ne? Çiğnenmiş sakızın yarısını bana verdi anne. Bu benim, bana ne? Karıncanın hayatı hiç de kolay değildi. Bir sabah kardeşiyle bakınca karınca anne sokağa çıkabilir miyim dedi. Hemen kardeşi bunu duyunca hemen ben de geleceğim diye utanamaz soru işareti.
ne diyor? Anne sokağa çıkabilir miyim? Soru soruyor ya, değil mi?
Evet.
Sonra
Sonra anne lütfen gelmesin diye mızıldandı. Kendini susmasa resmen ağlayacaktı.
Hiç olur mu öyle şey? Baba bulmadım.
Burada oğlum. Bak hiç olur mu öyle şey?
Neden?
Burayı okudun.
Baba.
Anne lütfen gelmesin de.
Baba buraya okudum. Sonra buradan böyle ineceğiz.
Tamam oğlum.
Öyle ineceğiz.
Tamam.
Ben buraya okumadım.
Tamam oğlum.
Nasıldı?
Anne lütfen gelmesin.
Anne lütfen gelmesin diye mızıldan. Kendini tutmasan resmen ağlayacak. Hiç olur mu öyle şey? Hadi tut elinden kardeş. Yalnız pulup pulup utan kılancık kuyruklu al kuşuna dikkat et. Kırmızı başlı hortumun ötesine de sakın gitmeyin. Karıncalar bu mağarayı yeni taşımışlar. Sokakların hepsi de pek yaman. Salyangozun kıvrım kıvrım bir kabuğu var. Çekirge atladık da elini üstü. Örümcek fırına fırı yüksek. Hepsi de bitirim titler.
Evet. Ne demek bitirim tipler oğlum?
Çok yaramaz demek.
Evet ya.
De de de.
Haydi bakalım.
<laughs>
Karıncaya gelince.
Karıncaya gelince ne bir kabuğu var ne uzun bacaklar tesbih böceği gibi yuvarlanma. Yusufçuk gibi uçamazdı. O hepsinden küçük, hepsinden yavaş. Yanında bir de ayak bağı vardı.
Aa,
Ayak bağı ne demek?
yani kardeşi ona zaman kaybettiriyormuş demek. Sürekli ona engel oluyormuş demek.
Aa, çekirgeyi gördüm.
Evet.
Çekirge nerede?
İşte burada oğlum, bak kitaptan görüyor.
Aa evet.
Haydi bakalım. Haydi gelin.
Hadi gelin esas da bir oyun biliyorum dedi çekirge. Ama kırmızı hortumun ötesi hemen kapıyı etti. Her zaman macera peşinde. Korktu karıncanın kardeşi. Bir gitmeyelim annem kızar sonra. Annem hiç de kızmaz. Bir şey bilmezse bir küçük gidi ses söylemez. Ben gammaz diyemem diye bağırdı ufaklık. Kendini tutmasan
Kardeşinin gözleri
kardeşinin dostları dolu dolu olunca
elinde olmadan
elinde olmadan yumuşadı kalın. Hadi oğlum ya hemen ağlamaya başla. Gel sen de oyuna katıl. Senin görevin önemli. Sen gözcü
karıncanın kardeşi ağlamayı bıraktı.
karıncanın kardeşi ağlamayı bıraktı.
Ağlamayı.
Sevinç de ona bakıp senin görevin önemli. Sen gözcü olacaksın. Şuraya musluğun üstüne çıkacaksın. Annem bu tarafa gelirse bu düdü öttürüp bizi uyaracaksın.
Evet.
Karıncanın kardeşi önemli bir yol alacağına inandı. Sevinçle uzaklaşıp mutluluğun tepesine tırmandı.
Oo.
Kızının kuyruğu oğlu kuşu.
Evet, orada saklanmış değil mi?
Evet, neden orada oturuyor?
Saklanmış orada, bu böceklerin oraya gelmesini bekliyormuş.
Hangi böcekleri?
İşte karıncanın, örümceğin, çekirgenin onları yemek isteyecek, değil mi? Hadi. Fırtınalı bir deniz oldu.
Fırtınalı bir deniz oldu su birikmiş. Kocaman bir lattandı korsanların gemisi. Hiç duymadılar bile plop plop sesini. Plop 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 plop. Adi bitti, o di bitti, o di dun.
Evet.
O plop.
Evet işte.
Plop.
Bakabilirsin oğlum.
Plop. Buradan da bakacağım.
Evet.
Plop. Çok geç. Pek yazık. İşte yakalandı. O kırlandı kuyruklu al kuşa. Şimdi hepsi birden. Yusuf çok uçtu uzaklaştı. Çekirge zıpladı kaçtı. Önce kanat tırmandı. Salyangoz kabına saklandı. Nasıl bebekler sesi yuvarlandı. Olsa da kala kala bizim kalınca kal. Kalınca bir şey yapamaz mı?
İşte bakalım yapabilecek mi? Elinde bir tane kibrit çöpü var. Evet.
Onu diye öftürecek.
Okuyalım o zaman. Arı kuşu
Balık kuşu karıncayı yemenin peşindeydi. O da karıncanın kardeşi
aklı kardeşindeydi.
açtı kardeşindeydi.
Küçüktü.
Küçüktü, kaçamaz. Kendini koruyamaz. Başına bir şey gelmiş olmaz. Sakın arı kuşu onu yutmasın.
<gasps> Acaba.
Hayır, sakın sakın yutma.
Tamam. Sonra ne olmuş?
Sakın.
Sonra ne olmuş?
Elimdeki
Oysa karıncanın kardeşi
olsa karıncanın kardeşi görmüştü tehlike. Elindeki düdüğü var gülüyünce üstte düdüğün sesiyle alıkuşu şaşırınca elindeki düdüğü
kibrit çöpünden kılıcını.
bir anda kuşun acık kakasını yerleştirdi karınca.
Evet. Arı kuşu
Alıkuşu iyice afalladı. Ne kadar uğraştı gagası kapanmadı.
afallamak ne demek?
Korkmak demek.
Yok canım, korkmak demek değildi. Neydi?
Şaşırmak.
Evet, şaşırmak demek.
Evet, arı kuşu telaşla.
Arı kuşu telaşla oradan uzaklaştı. Tüylerini saçarak hızlıca uzaklaştı.
Karınca.
Karınca ufak tefek ama yanına kardeşi var. İki küçük karınca savaşı iki kardeş birlikte kazandı. Bu müthiş macera işte ötekiler de yerinden birer birer çıktı. İki küçük karıncaya imrenerek keşke benimle kardeşim olsa da dedi karınca. Baba ama bunlar mı istiyor?
Evet oğlum, onlar da uzaktan izliyorlarmış karıncayla kardeşinin kahramanlığını. Sonra ortaya çıkmışlar. Ve hangi kitabı okuduk?
Karıncanın kardeşi.